Herkese tekrar merhaba. Bir anın enerjisi açılımı gerçekleştireceğim bugün. Güncel olarak niyet ettiğiniz kişinin hangi düşünce ve duygularda olduğuna bakacağımız, tabii ki açılıma göre de e, ilerleyeceğimiz bir bakım olacak. E, kolektif bir açılım zaten ve yine zamansız zamanı niyetli. Şimdi her zamanki gibi size karşı duruşuyla bir başlayalım. Şimdi burada bu insanla birlikte ortak bir takım hayalleriniz ve düşünceleriniz söz konusu olabilir. Ee, birlikte kurmuş olabilirsiniz bu hayalleri veya bu insan size çok belli etmese, yansıtmasa da sizinle ilgili belli başlı hayaller kurmuş olabilir. Ee, ve bunların bir şekilde yaşanacağını sanki e, seziyor bu kişi. E, bunun hani bir mantık çerçevesine oturtamıyor veya oturup bunları mantıklı da düşünmüyor olabilir. Yani ne zaman olacak, hangi koşulda olacak, nasıl olacak şeklinde. Ama bir şekilde bunların gerçekleşme ihtimalini sanki seziyor ve algılıyor. Ama ben tüm bunları bilsem de şu anki hayat şartlarım nasılsa o koşullarda ilerlemeliyim. Yani e, hani sizinle bir şeyler olacağını, öyle veya böyle yaşanacağını hissedip seziyor. Ama bunu sezip bilse bile hani içinde tutuyor diyebilirim karşı taraf için. Hayat nasıl akıyorsa, nasıl ilerliyorsa, bu kişinin nasıl ilerlemesi gerekiyorsa ona uygun davranan e, bir insan modeli var şu anda karşımızda diyebilirim. Yani sürece çok fazla müdahale etmeyen ama kendisi müdahale etmese bile bir şeylerin kendiliğinden de olma ihtimalini de gene de bir e, hani bu ihtimalde açık aslında bırakan bir hali var karşı tarafın diyebiliriz sizin süreçlerinizle alakalı. Ben burada bu insanın sizden size dair bazı e, düşünce, duygu ya da dediğim gibi kendi kafasındaki hayal, istek ve beklentilerini birazcık sakladığını düşünüyorum. Buradaki ay kartı bana biraz bunu hissettirdi. E, aynı zamanda da bazı girişimlerde ve atılımlarda evet bulunmak da istemiyor bir taraftan. Yani hızlı girişimler, işte bir anda ben e, sürece dahil olayım veya bir anda sizi kendi hayatına da bir sürece dahil etsin. İşte bazı konularla adım atsın, bir şeyler yapsın gibi noktalarda bu kişi daha böyle kendi bulunduğu rutini ya da kendi hayat tarzını ya da kendi hayat çizgisini koruma eğilimi içerisinde, öteki türlüsü bu kişiye kaygı ve stres veriyor olabilir. Ee, yani burada hem sizinle ilgili olumsuz aslında bakmayan ya da süreçlerde olumlu bir şeyler de yaşanabileceğini düşünen ama hani bunun için bir yapılandırma, şartların ve koşulların uygun hale getirilmesi veya uygun şart ve ortam oluşturmak konusunda bir müdahale etmek istememek gibi bir durum söz konusu karşı tarafta. Bunun sebebini bir soralım bakalım.
Biraz e, pasif bir enerjisi var karşı tarafın. Yani eril enerjiden ziyade biraz daha dişil enerji çalıştırıyor. Ama bunun da çok böyle şey olgun ve mantıklı bir davranış olduğunu düşünüyor. Yani böyle e, mesela sizin de olur bazen hayatınızda bazı istek ve dilekleriniz olur. İçten içe bir gün gerçekleşebileceğini hissedersiniz, sezersiniz, algılarsınız ama bugünden böyle bir telaşınız olmaz ya da ona dair çok büyük bir yaşam değişimleri yapmazsınız ama sanki hayat akışınızın da bir noktada sizi oraya getirebileceğini de içten içe bilirsiniz. Ee, ama bunu bilmenize rağmen de hayatınızın mevcutta size kaderin sunduğu hayat neyse buna uygun yaşamaya devam edersiniz. Bu insan bunu biraz daha bilgelik olarak da şu noktada algılıyor olabilir. Yani zaten böyle yapılması gerek gibi bir e, algılayış da var. Ve bir yandan da birazcık pasif alıcı bir enerjisi de var. E, bu iki durum etken çok fazla kişinin sürece müdahale etmemesine sebep oluyor diyebiliriz şu anda anın enerjisi içerisinde. Peki direkt sizinle alakalı düşüncelerine bir geçelim. Sizinle ilgili güncel olarak hangi düşünceler içerisinde? Değnek ası. Onu motive eden, canlandıran, iyi hissettiren kesinlikle bazı düşünce. Hatta belki alışla, alışmış olduğu artık bazı düşünce kalıpları var. Sizinle ilgili o temayı, o düşünceyi canlandırdığında zihninde bu kişiyi motive eden e, bazı zaten standart böyle düşünce şekilleri vesaire bile geliştirmiş olabilir sizinle alakalı bu kişi. Sizinle aynı ortamda bir araya gelmek de istiyor olabilir. Değnek dörtlüsüyle veya e, aynı ortamda daha önce bir araya geldiyseniz bunlarla alakalı anıları düşünmek de bu kişiye kendisini iyi hissettiriyor. Zihnen e, canlandırmış hissettiriyor olabilir. Ama tekrar bir kılıç kralı geldi bakın. Yani bu insan yerine göre, duruma göre, zamana göre, şart ve koşullara göre ben davranmalıyım. Diplomatik bir enerji, soğukkanlı bir enerji. E, kendisini daha mantıklı, e, daha serin kanlı, daha akıllı hatta görüyor olabilir. Ya böyle davrandığı için kendini böyle görüyor olma ihtimali de var şu anda karşı tarafın. Şöyle de bir tavrı var e, zihninde aynı zamanda. Siz bu insanı çok fazla sorgulamayın. Çünkü çok fazla sorgularsanız kendisini bazı konularda yetersiz hissedebilir. Halbuki o şu anda kendisini bir birey ya da bir erkek olarak e, çok eksik, çok yetersiz, yerine göre, zamana göre davranamayan biri gibi görmek görmeyi pek tercih etmediği bir dönem içerisinden geçiyor. Ee, hani bu kişinin şu anda yaklaşımında benim ona sunduklarım ya da sunabileceklerimi hani benim üzerime kişiselleştirmek değil de şu anki hayatın şart ve koşulları böyle deyip bu insanı biraz daha böyle yapabildikleri ve yapamadıklarıyla nötr olarak kabul etmeniz gibi bir düşüncesi de hakim olabilir. Özellikle bu kişinin bir aile hayatı varsa aile hayatını çok fazla sorgulamamanız. Bu üçüncü kişiler olmak durumunda değil. Yani bu kişinin bir düzeni vardır, ailesine çok saygılı bir bireydir ya da ataerkil bir insandır ya da ailesiyle alakalı bazı değerleri vardır. İşte bu evlilik, aşk hayatını etkileyen bir takım durumlar vardır. Yani bu kişinin bu tarafları çok fazla sorgulanmasın, çok fazla gündeme gelmesin de isteyen sanki bir tarafı var bu kişinin aynı zamanda. Sizinle kendini aslında çok iyi hissediyor bu kişi yüksek ihtimalle. Sizi hem düşündüğünde, zihninde canlandırdığında hem de görüşebilme imkanınız olanlarınız olduysa, görüştüyseniz ya da bir görüşme en azından mesela konuşulduysa, gündeme gelindiyse, burada biraz böyle bir enerji de var. Görüşsek şunu yapardık, bunu yapardık gibi. Bunlar da çok anı olarak bu kişinin zihninde canlı ve aktif olabilir. Aslında bu kişinin kendisini özgüvenli hissettiren, enerjisini yükseltmiş, his, yükselmiş hissettiren bir tema. Sizle görüşmeyi de bazen düşünüyor ama ben daha çok bunu kendi kafasında düşündüğünü görüyorum. Yani aranızda şehir mesafe varsa yola çıkıp geldiğini düşünmek, görüştüğünüzü düşünmek. Yani kendini kendi zihninin içerisinde eylemsel görmekle yetinen bir kişinin kişi olma ihtimali yüksek şu anda kolektif enerjide diyebilirim. Ama yine de bir soralım, eylem enerjisi olur mu? İki tane geldi burada. Ee, bence bu kişinin eylem enerjisini bloke eden veya dediğim gibi duruma göre, yerine göre, şarta göre davranmasını etki eden bakın bir aziz faktörü var. Yani ya ailevi bir faktör var ya kendi hayatına çok bağlı bir kişi bu. Aziz burada hayat yaşayış tarzını da bizim için etik ahlak kuralları da anlatabilir. Yani bunların bu arada e, yani Aziz ismi gereği her zaman böyle olmuyor. Yani mesela şimdi burada kişinin sıkı sıkıya bağlı olduğu bazı düşünce kalıpları ya da kendine göre bir hayatın olması gereken bir hayat gidiş tarzı vardır kafasında. Ama bu etik ve ahlak kurallara uygun da olmayabilir. Yani gerçi burası kolektif bir açılım ama bireyselde bunlarla da karşılaşabiliyoruz. Yani hani kişinin o aziz boyutudur. Yani onun saplanıp kaldığı veya ona göre bir çerçevedir. Bana göre yaşam böyle yaşanmalı. İşte aşka şu kadar zaman ayrılmalı. İşte iş şöyle olmalı gibi. Kendince bir kalıbı vardır. Ama bu olması gereken bir kalıp olmak durumunda değil. Ya da Kişinin kendi bir sabit bir yaşam tarzı vardır. Ee, ama size göre bu hiç de böyle aziz enerjisinde değildir. Yani hani size sorsanız belki bu kişi etik ahlak kurallara uymuyor. E, belki çok prensipli yaşamıyor ama ona göre kendince bir kafası, kafa yapısı vardır. Yani onu buradaki kartları biraz da karşı tarafın psikolojisine ya da onun algılaması, psikolojisi demeyeyim de onun bakış açısına göre de bakmanız gerekiyor. Yani size göre ya da normale göre öyle de olmayabilir bu arada. Ama böyle bir etken bu kişiyi birazcık tutuyor ya da gerçekten bir zaten evlilik ya da bir aile, güçlü bir aile faktörü vesaire varsa bunlar da tutuyor ama gene kişi bakın değnek kralı. Yani size dair adım atmaya dair aslında bayağı da motivasyonu istekli ve arzulu. Ama ben kendini tuttuğunu, bunun da doğru olduğunu düşündüğünü görüyorum yine de. Peki duygularını bir soralım. Duygularında sizinle aslında anlaşabildiğini, güzel ortak paydalar yakalayabildiğini, sizin her konu çok becerikli ve yetenekli olduğunuzu, hatta belki bir şekilde diyor yani bu kadar imkansızlık ya da hani buradan da anlaşabileceğimiz bir şey çıkartamaz ya buradan da ortak bir payda çıkartamaz dediği durumda bile e, siz gerçekten de anlaşmanın, uzlaşmanın yolunu buluyor ve orta orta yolu çok iyi bulabilen biri olabilirsiniz. Hani bu anlamda bu kişi sizden çok fazla etkileniyor olabilir. Hem beni dinlendiriyor hem bana huzur veriyor. Ee, böyle sakinleştirici aslında, ee, daha rahatlatıcı bir etkiniz, bu kişinin sinir sistemi, fiziksel bedeni üzerinde aslında böyle bir etkiniz varken bunun tam zıttı harekete geçirici, motive edici, canlandırıcı bir etkiniz de var. Ee, karşı taraf bunlardan çok fazla etkileniyor olabilir yüksek ihtimalle. Size dair en net duyguları, hayranlık, yeteneklerinize karşı bir özlem mi, bir araya gelme isteği mi ya da daha doğrusu kafasına bir araya gelmenizi hayal etmekten duyduğu mutluluk ve haz mı yoksa başka duygular var mı ee, karşı tarafta diye baktığımızda bu insan sizden kendi zihninin içerisinde çok fazla kaçamadığından bahsediyor. Yani özellikle zihnen size bir bağımlılığı da olabilir bakın karşı tarafın. Belki hiç görüşmemişsinizdir ya da e, görüşmelerde hep kopukluklar da yaşanıyor olabilir. İşte fiziksel dünyada sizden ayrı kalabilsin veya kalamasın kendi zihninin içerisinde kişi çünkü nereye giderse gitsin kendi zihninin içerisinde olduğu için bu noktada çok fazla sizin e, duvarlarınızda çarptığını görüyorum. Karşı tarafta biraz böyle bir enerji var. Ama aynı zamanda da kendi kafasındaki bu dünyayı sanki biraz gizli tutuyor. Yani orada sanki başka bir hayat var gibi. Bir sizin kendi normal yaşantınız var. Bir bu insanın kendi normal yaşantısı var. Bir de sizinle kafasında yaşadığı başka ayrı bir e, paralel bir hayat olabilir açıkçası.
Ya da en azından güncelde birazcık bu enerjileri abarttıysa e, şu an bu enerjiler de tabii ki yansıyor olabilir. Ama duygularda e, hani çok yoğun, derinlikli bir sevgiden ziyade şu an daha çok bahsettiğim enerjileri gördüğümü de söyleyebilirim. Seni düşünmeden yapamıyorum kartı geldi bakın. Daha çok zihinsel süreçler daha e, güncel olarak aktif gibi gözüküyor. Adım gelir mi? Bazılarınızda belki adım gelir ama ben daha çok sizi düşünmekle yetineceğini, kendi dünyasında bu kişinin yaşayacağını e, öngörüyorum. En azından belki belli bir süre. E, adım gelmeyebilir ki adım gelecek olanlarınız içinse zaten bir ego çatışması yaşama ihtimaliniz var bu kişide. Çünkü sen kılıç kralıysan ben de kılıç kraliçesiyim. Yani benim de mantıklı, gerçekçi, olayları iyi analiz edebilen, senin ne yapıp ne yapmadığını, ne yapıp ne yapamayacağını aslında analiz edebilecek kadar bir öngörüm, e, duygularımdan belki ayrışıp mantığıma da bakabilecek kadar benim de belki bir hani soğukkanlılığım var gibi bir çatışmaya girme ihtimaliniz var bu kişiyle. Adım gelse bile. Hani öyle veya böyle bir araya gelen iki kişi olabilirsiniz. Yani öyle veya böyle bir bağlantı kuruluyor, bir etkileşim kuruluyor, bir mesajlaşma, bir görüşme eninde sonunda belki oluyor ikinizin arasında. Yakın zamanda olur olmaz bilemiyorum. Hani böyle sonsuza kadar da böyle ayrı, hani evrende ayrı boşluklara böyle dağılan iki kişi gibi gözükmüyorsunuz açıkçası. Öyle bir enerji vermiyor. Ama yakın gelecek için şu anda bir garanti veremem. Daha çok bu kişinin zihninin içerisinde yaşıyor gibi gözüküyorsunuz anın enerjisinde. Zaten anın enerjisi açılımları da o anlık modunu kişinin e, yansıtmak, bilgilendirmek amacıyla yapılıyor. Sonuçta bu durum da sonsuza kadar sürmeyecek. Peki beni dinleyen taraf bakalım ne yapmalı? Sizin çok fazla kendi başka sorumluluklarınız olabilir bu arada. E, kişi sizin için çözümcül, benimle bir şekilde çözümü orta yolda çok iyi bulabilen biri demişti. Çözümden ziyade orta yolu çok iyi bulabilen biri demişti. Gerçekten böyle bir yanınız varsa bu yanınızı e, bence eğitim, iş, kariyer veya kendi yaşantınızda da çok fazla kullanmanız gereken bir dönem içerisindesiniz. Yani aşkta gerçekten yetenekli kişiler olabilir bu videoyu şu anda izleyenler. E, hani partnerle bir şekilde e, orta yol bulabilen, bir şekilde çözüm bulabilen, ortamı canlandırabilen böyle yetenekleriniz olabilir. Bu yeteneklerinizi biraz daha eğitimde, kariyerde, kendi hayatınızdaki gerekli yerlerde şu ara sizin de kullanmanız gerekiyor olabilir. Çünkü kendi yaşantınızda bazı konularda başarı elde etme durumunuz var. Özellikle bir dileği olanlar, eğitim, iş, kariyer konu, bir sınavı kazanmak olabilir, bir iş olabilir, parayla alakalı bir şey olabilir. Ama kendi hayatında tuttuğunuz bir dilek varsa aşk dışında bunun kabul olma ihtimali var. Ee, ya da bazı konulara gerçekten çözümcül yaklaşırsanız, çözüm getirirseniz hayatta bazı dileklerinizin gerçekleşme ihtimali var.
Bu insanla olan süreçte de tarafsız kalmaya devam edin. Yani evet, ben gerçekten çözümcül davrandım. Bu kişiye çok düşmanlık yapmadım. Yine de bir şekilde hümanist yaklaşan bir tarafınız varsa bunu korumaya devam edebilirsiniz. Ama bana sorarsanız size şu an öncelikli giden mesaj bu yeteneklerinizi birazcık kendiniz ya da kendi hayatınız için kullanmanızın size daha şu anda olumlu sonuçlar getireceğiyle alakalı da bir mesaj geliyor diyebilirim. Son olarak bu kişiden mesajlar alalım ve videoyu öyle sonlandıralım anın enerjisini. Bakın, seninle geçirdiğim günler hayatımın en güzel günleriydi diyor. Değnek dörtlüsü de gelmişti zaten. Gerçekten zaman geçirenleriniz olduysa e, bu anılar kişide şu anda aktif. Ya da şunu da çok hissediyorum. Çok fazla bu hayal edildiyse, hani çünkü hayaller de zihnimizde biliyorsunuz ki gerçek ve hayal ayırt edemiyor. Yani çok fazla bu düşünüldüyse görüşme, buluşma, buluşma neler yapılacağı, e, hani bu tablo kişinin zihninde gerçekten çok aktif de olabilir. Ama şu anda bir kaybetmek ve de başarısız olmak istemediği için kişi hiçbir şey yapmamayı tercih ediyor olabilir. Sizin gülüşünüzü seven, gülüşünüzü beğenen veya sizi düşündüğünde gerçekten gülümseyen biri olabilir e, karşı taraf. Aranızda konuşulması gereken şeyler olabilir. Size karşı kendince duygularının olduğunu düşünüyor. Şu anki duyguları daha çok dediğim gibi e, onu yükselten, ona kendini iyi hissettiren düşüncelere dair, size dair düşünceler tabii ki bunlar ama bunlara bir bağımlılık geliştirmesi, adeta bir gıda gibi bunlardan beslenmesi ama karşı taraf şu anda bunları aşk, sevgi ya da çok yüksek beğeni gibi duygularla tanımlıyor olabilir. Biraz böyle bir enerjisi de var. Evet, enteresan bir heyecan da veriyor olabilirsiniz bu kişiye. Yani mesela sizin için bir şeylerden vazgeçmesi gerekiyorsa, bir alışkanlığından, bir yaşam biçiminden, bir şehirden, bir yerden ya da bir davranış biçiminden bu aslında kişiyi cezbediyor da. Eylemsel noktada gerçi eylemini durdurduğunu görmüştük bu faktörün ama e, hani bunları yap yapma düşüncesi aslında kişiyi heyecanlandırıyor, cezbediyor bir taraftan ama hani dediğim gibi yani bazen hayatta gerçekten yaptıklarımız ve gerçek hayat vardır. Bazen de kafamızın içerisinde e, yani kendimizi görmek istediğimiz bir dünya da kurabiliriz. Ben birazcık bu kişide biraz böyle bir enerji gördüm güncelde diyebilirim. Ama sizi düşünen bir enerji de aynı zamanda. Anın enerjisi böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.